Sayın Naci Cinisli, İyi Parti, buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, çok kıymetli bürokrat arkadaşlarımız, sayın basın mensupları, sizleri ben de saygıyla selamlıyorum. Ben Deniz Erzurum milletvekiliyim ve gururla söyleyebilirim ki biz Erzurum'da kadınlara, kadınları, ailenin büyük hanımlarını özellikle baş tacı ederiz ve onların lakabı bizde paşadır. Erzurumlu büyük aile büyüklerine, hanımlara biz paşa deriz ve onların sözü her şeyin üstündedir. Ailenin bir yerde reisi de onlardır. Rahmetli babaannem vefat ettikten sonra ben kendi ailemde de onun eksikliğini, otoritenin noksanlığını çok derin hissetmiş bir insanım. Sayın Bakanım, zor bir göreviniz var, zor bir bakanlıktasınız. Çünkü hükümetiniz, iktidarınız, partiniz bu sosyal meseleleri parayla çözme cihetinde. Bunlar parayla çözülecek konular değil. Sizin çok kapsamlı sunumunuzdan, hakkınızı yemek istemem, çok kapsamlı sunumunuzda daha çok biz rakam duyduk. Halbuki sosyal meselelerde daha farklı yaklaşımlar beklerdik. Ee, yine üzülerek ifade etmek isterim ki kendini milli, muhafazakar ve demokrat olarak nitelendiren AK Parti yirmi senede e, ameliyle kelamı birbirini pek tutmadı. Yani iki kuruma çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Birincisi aile kurumuna, ikincisi de yine üzerine çok titrediğini gösterdiği veya söylediği e, mukaddes dinimize. Gençliğin dini konulardan maalesef ne kadar uzaklaştığı hepimiz malumu ve aile kurumunun da yerle bir olduğu yine hepimizin malumu. Farklı farklı sebepleri var. Konu şu anda vaktim el verdiğince bunlara değineceğim. Kadın meselesi tabii ki kadının kendini ifade edebilmesi, sosyal hayatta barışık yaşayabilmesi için bir kere her şeyden önce ülkede demokrasinin kamil bir şekilde işliyor, işliyor olması lazım. Demokrasinin eksik olduğu yerde kadının da kendini yeterince ifade edebilmesini bekleyemeyiz. Bakın İran örneğini çok yakinen yaşıyoruz. İran'daki kadınların bu infiali sadece başörtüsü meselesine bağlamamak lazım. Kadınların bu infiali onların seslerini yeteri kadar çıkaramaması ve demokrasiden payını alamaması ve demokrasi için demokrasi eksikliğinden kendilerinin sosyal hayatta yeteri kadar yer alamadıkları, ülkenin yönetiminde yeteri kadar yer alamadıkları için biriken bir enerji orada ortaya çıktı. Allah esirgesin. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. İkincisi ise yine bizim devlet geleneklerimizde üç şey çok önemli, üç temel anlayış vardır. Bunlar hak ve hürriyetlerin teminat altına alınması, sosyal adalet ve sosyal güvenliğin sağlanması, iç ve dış barışın sağlanması.
Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti önceki de devletlerimizde de sağlanmaya çalışıldı ve Cumhuriyet'in de öncelikleri arasındaydı. Bunlarda da biz şu anda eksiklikler görüyoruz. En önemlisi, Cumhuriyetimizin bize sağladığı en önemli değer fırsat eşitliği. Hepimizin farklı farklı sosyal çevrelerden geliyoruz. Farklı maddi e, durumlu ailelerden geliyoruz. Köyden gelen de, şehirden gelen de, zengini de, fakiri de kariyerinde hak ettiği yere gelebilir diye bir anlayış vardı. Cumhuriyet'in bize kattığı en önemli değer fırsat eşitliği. Bugün maalesef bu fırsat eşitliği inancı özellikle gençlerde artık kalmadı, kadınlarda da kalmadı. Fırsat eşitliğinin, e, emin, fırsat eşitliğinin sağlanmadığı, vatandaşın bundan emin olmadığı yerde daha çok sosyal sorunlar Allah korusun yaşarız. Cumhuriyet aslında sadece vatanı, toprağını korumadı. Vatandaşın hakkını, hukukunu da korudu. Bugün vatandaşın hakkının, hukukunun korunması ile ilgili çok büyük soru işaretleri vardır. Özellikle gençlerin bu ayrımcılık konusunda, nepotizm konusundaki endişeleri, vatandaşlık hislerinin maalesef bu, bu yüzden zayıflaması ve yurt dışına gitme e, zorunda kendilerini hissetmesi de bundandır. Kariyerlerine bu rekabet ortamında kendilerine yer olmadığını artık düşünüyorlar. O rekabet ortamında nepotizm yüzünden ayrıcalıklı gençlerin zaten işlerinin garanti olduğu, rekabete bile ihtiyaç artık kalmadığı endişesiyle bunları biz kaybediyoruz maalesef. Diğer bir konu tabii ki aslında sosyal yapıyı da çürüten ekonomik durum ve enflasyon. Enflasyon yalnızca ekonomiyi alt üst etmiyor. Enflasyon aynı zamanda sosyal yapıyı da çürütüyor. Ve bu konuda da çok büyük endişelerimiz var. Bugün Türkiye'de artık yoksulluk değil, derin yoksulluk, muhtaçlık yaşanır halde. Sayın Bakanım, bizim yaptığımız araştırmalarda İstanbul'da artık bodurluk görüldüğü tespit edildi. Bodur, çocuklar gelişemiyorlar, bodur kalıyorlar. Ve bununla ilgili de bizim Rüzgar Gülü diye bir projemiz var. İlkokul ve lise çağındaki, özellikle ilkokuldaki çocuk ve gençlerin sabah ve öğlen yemeklerinin, gıdalarının düzenli alınması için devletin yardım etmesi lazım. Burada asgari ücretin beş bin beş yüz lira olduğu bir ülkede açlık sınırının yedi bin iki yüz kırk beş lira açıklandığını artık tekrar tekrar ben de söylemeyeyim. Sosyal yardımlara gelirsek, tabii ki devletin bir anayasal görevidir sosyal yardımlar ve şarttır.
Ama sosyal yardım alan nüfusun çoğalması normal bir durum değildir. Bunu lütfen övünerek anlatmayın. Bu milleti de rencide eder. Hepimizi rencide eder. Ülkenin de kötü bir reklamıdır. Yani sosyal yardım tabii ki yapılacak ve rakam olarak, yani bire, kişi başına rakamın çok daha fazla olması lazım. Biz bunu çok yetersiz görüyoruz. Fakat bu kadar milyonların, on beş milyon insanımızın neredeyse sosyal yardım almak mecburiyetinde olması bir faciadır ve ayıptır. Devlet böyle yönetilmez. Bu rakamın düşürülmesiyle övünmenizi biz beklerdik ve biz inşallah iktidar olduğumuzda bu rakamı refaha kavuşturarak düşüreceğiz. Kimsenin devletin eline bakmak zorunda kalmaması lazım. Bu e, düzelmesi icap eden ve İYİ Parti iktidarında da Allah'ın izniyle düzelteceğimiz bir meseledir. Ve bu bir siyasi metot haline de gelmiş durumda, çok üzülerek görüyorum. Bir muhtaçlığın yönetilmesi durumu mevzu bahis. İnsanların muhtaç kalınca sanki e, aynı zamanda sadece paraya değil, iktidarın himmetine de muhtaç olacağı anlayışıyla böyle bir ikili ilişki kurma yoluna gittiniz ki bu da hakikaten yakışık alır bir yöntem ve devlete yakışan, devleti yönetenlere yakışan bir yöntem değildir. Bazı kurumlarda çok ciddi sıkıntılar oluyor. Mesela benim şehrim Erzurum'da bundan bir süre önce bir Diyanete bağlı bir kurumda çocuk istismarları oldu. Yedi tane çocuğumuza acımasızca istismar yapıldı ve bunların sorumluları cezalandırılmadı. Neden? Çünkü torpilli insanlar çalışıyorlar sosyal yardım kurumlarında. Ve kimse onlara dokun, dokunamıyor, dokunmak istemiyor. Olan bundan mağdur olanları oluyor, çocukları oluyor, kadınları oluyor. Bu sistemin e, böylesine sakatlaşmış olması büyük mağduriyetler oluşturuyor. Yani bu çocuk özellikle bakın ben bundan hakikaten e, hicap duyuyorum. Yedi tane çocuk göz göre göre hayatları karardı. Ailelerin hayatları karardı ve bunlara sebep olanlar cezalandırılmadı. Oradaki üst düzey yöneticiler cezalandırılmadı. Daha fazla deşmek istemem ama lütfen sizden hasreten rica ediyorum, bu konuların üzerine gidiniz. RTÜK, sosyal çöküntünün en önemli sebeplerinden biri RTÜK. RTÜK'le ilgili ne yapıyorsunuz ben çok merak ediyorum. Ben zaman zaman bazı komisyonlarda RTÜK'ün davet edilmesini, mesela kadına şiddetle ilgili ben RTÜK'ün davet edilmesini istedim. Ve RTÜK temsilcisinin bize yaptığı sunum benim anlayışımdaki bir ortaokul talebesinin yapamayacağı nitelik, e, nitelikte bir, çok özür dilerim tabirimi mazur, rezalet bir sunumdu. Bu kadar amatörce, bu kadar umursamaz, meclisi, devleti, milleti bu kadar ciddiye almayan, bu kadar acemi, baştan sağma bir sunum yapıyorsa bu kurum, gerisini siz düşünün.
İçki, sigara bulutlanıyor, hiç karşı değilim, olabilir. Fakat herkesin belinde çift silah, kadınlar dövülüyor, gayrimeşru ilişkiler, garip garip programlar. Bunların önüne geçmek sizlerin göreviniz, iktidarın görevi. RTÜK bizim e, muhalefetin en ufacık bir sözünü yanlış sayıp kanal kapatabiliyor. Ama yıllardır süren dizilere en ufak bir ceza, verilen cezalar da o diziler için hiç önemli, önemli değil. Alınan reklamlar karşısında umurunda bile değil. Lütfen RTÜK'e bir çeki düzen verin. Son derece büyük bir e, sorun haline geldi RTÜK. Burada ilkeler üzerinden gitmemiz lazım. Yani esen rüzgarlar üzerinden siyaset yapılınca ülkede de köklü kurum kalmıyor. Bu kurumların başında da maalesef artık e, belirttiğim gibi bizim aile kurumumuz geliyor. Bir de tabii en önemlisi, hemen bitiriyorum Sayın Başkanım, ülkeyi idare edenlerin rol model olduklarını da lütfen unutmayalım. Ülkeyi idare edenler, ülkeyi idare edenler eğer rol model olduklarını unuturlarsa ve kötü örnek alırlarsa, yanlış uygulamalar, despotik uygulamalar, yolsuzluklar bu kadar alıp başını giderse e, kimseye bunu yapmayın deme hakkını da kendisinde bulamaz.
Sayın, Sayın Cinisli lütfen tamamlar mısınız?
Bir başka konu vardı ama artık konuşamayacağım ama en azından başlığını söyleyeyim. Bakanlık makamı oluru ile çalışan meslek elemanlarının yaşadığı mağduriyet ve talepler geliyor bize Sayın Bakanım. Bununla ilgili de ben size daha sonra isterseniz sunarım. Ee, bir ilgilenme fırsatınız olursa burada hakikaten çok vahim bir sorun. Ee, bundan da memnuniyet duyarım. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Cinisli.